Merhaba arkadaşlar. İlk önce kanalıma hoş geldiniz. Şimdiden beni dinleyeceğiniz için teşekkür ederim. Bugünkü anlatmak istediğim konu Decathlon'dan almış olduğum eliptik bisikletimin hakkında kısa bilgiler vermeye çalışacağım arkadaşlar. İlk önce markasını söyleyeyim. Decathlon'un Domyos ürününün Shape markalı sıfır dokuz dizaynlı eliptik, eliptik bisikleti elimde bulunmaktadır. Arkadaşlar ben aldığımda ilk önce kendimin kendimin düşünmüş, araştırmış, nasıl olması gerektiğini istediysem o şekilde araştırdım, baktım. Şimdi size ilk şeyini anlatayım. İlk aldığımda dedim acaba hani kendim kurabilir miyim? Kendim çünkü benim bulunduğum ilçede bunun mağazası veya şeyi yoktu, kurulumunun şeyi de yoktu. Öyle olduğu için tereddütte kalmıştım. Acaba kurabilir miyim, kuramaz mıyım diye çok tereddüt etmiştim. İlk önce ona baktım. Kurulumu gayet kolay ve basitmiş arkadaşlar. Ee, kutuda geliyor arkadaşlar. Büyük bir kutuda geliyor. Ağır bir şekilde geliyor. İçinde bunun e, takılma şekli çok güzel bir şekilde anlatılmış. E, Decathlon'un ürünleri o kadar böyle hani kişinin anlayacağı, çözeceği ve kendi kendine e, bunu bir bütün haline getirebilecek şekilde o kadar güzel bir e, kurulum kılavuzu kurmuş ki e, size anlatamam. E, mesela sağ veya sol şeklinde buralarında mesela birinde L, birinde R, sağına, soluna, neresine takılacağı A, B, C, D böyle bu şekilde harflendirilmiş. Ona göre buradaki e, bu oluşan parçaların hepsinin e, şeması, şekli kullanım kılavuzunda birebir verilmiş ve parçalar hani bizim e, aldığımız, kendimiz evimizde yaptığımız parçaların kurulumu gibi asla değil. E, size nasıl anlatayım? Mesela şu, bunu büyük A dört kağıdı gibi düşünün. Bu kartonun içinde e, A demiş, buraya A demiş. A parçasının hangi bölüme, hangi aparata gireceği şeklinde kutucuk kutucuk şeklinde kurulma kılavuzu çok ince detayına kadar verilmiştir. Hani ilk önce size bunu e, şey yapayım ki hani eğer bulunduğunuz bölge merkez değil ilçe ise e, kurulumda sıkıntı yaşar mıyım e, diye tereddüt ederseniz kesinlikle ve kesinlikle yaşamazsınız. Çünkü ben o tereddütle almıştım. Ama bir erkek lazım, yani erkekle yapılmasını daha tercih ederim. Bayanlar biraz daha uğraşabilir. Biraz hani kol gücü istiyor açıkçası. Daha sonra E, şu kısmında yine de yakından göstereceğim birazdan. E, açma, kapama, şu şeylerini hareket ettirmeye yönelik açması, kapaması vardır. E, arkadaşlar e, ben aldığımda o kadar çok araştırdım ki benim aldığım zaman e, elektriklisi yoktu bunun. Elektriği kendi üretmiyordu. Sadece böyle bir prizi var ve yani hani o kadar çok büyük bir şeyle değil. Bunun şu ucunu şu arkasında birazdan göstereceğim. Hatta şimdi takacağım onu. Arkasında e, şey yaptığımız yere takıp prize takıyoruz. Bu elektrikliyle çalışıyor. E, şu an bu ürün e, şeyde yok. Decathlon'un sayfasında baktığınız zaman bu ürün yok. Bu ürünün e, yok olmasının tek sebebi şu prize takmamız. Başka hiçbir şey yok. Bunun şeyinde aynı şeyde ben de işte iki, iki milyar, iki milyarın üstü civarında almıştım bunu aldığım zaman. Daha sonra fiyatı baktığımda birazcık artmıştı ve daha sonra aldığım bir şeyin şeyini bırakmam. Baktığımda bu ürün yoktu. Bu ürünün nesi gelmişti ve çok üzülmüştüm, elektriklisi. Yani bu aparata hiç gerek yok. Direkt bunu üstüne binip çalıştırdığınız zaman sizin aynı şu elektrik üreten fareler var ya, onun şeyinde bunu çalıştırdığınız zaman kendi direkt buradan ışığı geliyor. Arkadaşlar bir de yakın detaya geçmeden önce mesela ben şu an hamile bir bayanım. Bu mesela evimin sağında solunda ortasında taşımakta zorlanıyorum. Ben bunu buraya kendim aldım. Nasıl aldım? Bunu şu kenarında, şu alt kısımlarında, şimdi sadece ben kaldırmasını göstereceğim size. Şu şekilde şuradan tutup şöyle yaptığınız zaman bu ürün kalkıyor ve bu ürünü istediğiniz yere götürebiliyorsunuz, gezdirebiliyorsunuz. Çünkü alt tarafında ayak kısmı var. Bunu böyle yaptınız mı bu böyle kendiliğinden gidip geliyor. Hani bir erkek olmadığı zaman kendi başınıza gayet rahat bir şekilde, eğer böyle hani şeyiniz yoksa, kapılarınızın eşikleri çok böyle yüksek değilse çok çok rahatlıkla bunu şey yapabilirsiniz. Ben bunu mesela buraya kendim aldım yani o şekilde.